Bugün sizlere şunu anlatmak istiyorum. O kullandığınız detoks çayları, ilaçlar, kahveler falan filan var ya, ileride bunların hepsi sizin metabolizmanızın yavaşlamasına, e, metabolizma yaşınızın yükselmesine, sindiriminizin yavaşlamasına, e, yani size şunu söyleyeyim, bağırsaklarınızı yaşlandırmanıza neden oluyor. Bunları kullanıyoruz, kullanıyoruz, kullanıyoruz. Sonra bağırsaklarımız yaşlanıyor, yavaşlıyor. Metabolizma yaşımız yükseliyor. Sonra kilo veremiyoruz. İleride de artık nasıl sorunlarla karşılaşırız bilmiyorum. Artık ne tür intoleranslar falan olur. Yani size demem o ki e, bu şeyleri kullanmayın. Bu arada şunu fark ettim. Sosyal medya e, tavsiye vermeyenleri, ürün tavsiye etmeyenleri, insanları tüketmeye yöneltmeyenleri kabul etmiyormuş. Gerçekten. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Biraz kısıldı ama uzun zamandır video paylaşmıyordum. Yani bu konu bence çok önemli. Bu karın dümdüz yapan tarifler falan lütfen, lütfen geçin. Sadece hayatınıza doğru beslenmeyi enjekte edin yeter. Yeter gerçekten.